Başkanı ünlü armatör Tahir Kıran'ın eski başkanı e, Tahir Kıran'ın oğlu evlendi.
Eski başkan, eski başkanı.
Turgut Kıran, Melisa Kıran düğününe iş, sanat, siyaset, cemiyet dünyasının ünlü isimleri akın etti. Çiftin şahitliğini, bakın burada çok enteresan bir detay var, az sonra konuşacağız. Ee, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kardeşi Mustafa Erdoğan, Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve Fenerbahçe eski Başkanı Aziz Yıldırım, iş insanları Mehmet Cengiz, Cemal Kalyoncu, Nihat Özdemir, Cavit Çağlar eşlik ettiler. Önce bir görüntüleri izleyelim dilerseniz.
Yılın düğünü ilk kez nedir işin aslında da?
Daldım bin yarınıma ortak, muradı sende aldım. Öyle bir sevmişim gel de tarif et, sen bana armağansın. Yüzünden süzülse inan bir damla.
Ünlü oyuncu Oktay Kaynarca söylediği türküyle geceye damgasını vurdu.
Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Gördüm baktım dünyaya.
Kıran Holding Yönetim Kurulu Başkanı ve Rize Spor eski başkanı ünlü armatör Tahir Kıran'ın oğlu Turgut Kıran evlendi. Çiftin şahitliklerini Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kardeşi Mustafa Erdoğan, Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Fenerbahçe eski başkanı Aziz Yıldırım, İş insanları Mehmet Cengiz, Cemal Kalyoncu, Nihat Özdemir ve Cavit Çağlar şahitlik ettiler.
Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi üç çocuk diliyoruz Sağlık Bakanı olarak.
Şahit oldum. Allah mübarek etsin.
Memnuniyetle evet, bir ömür boyu mutluluklar dilerim.
Şahit oldum, tebrik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Şahit oldum, Allah mesut ve bahtiyar eylesin.
Şahit oldum, mutluluklar diliyorum.
Mutluluk, sağlık ve huzurun her zaman zirvesinde kalıcı olmanızı diliyorum.
Şahit oldum, Allah'tan iki cihan saadeti diliyorum.
Şahit olduk, mutluluklar diliyoruz.
Unutulmuyor, nenem şaruk yerdi, bunları unutulmuyor, bunları unutulmuyor. Horoncular, orkestra, kemik. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Ben doğdum doğalı. Şimdi bir sözümüz var.
Dur, gözlerine daldım, bin yarınıma ortak muradı sende aldım. Öyle bir sevmişim gel de tarif et, sen bana armağan.
Evet, birçok ünlü e, hem iş dünyasından hem de e, birçok ünlünün de katıldığı bir düğün. Hatta ben sayayım buradan, Oktay Kaynarca'yı gördüm, Demet Akbağ'ı gördüm, e, Emel Müftü, Emel Müftüoğlu'nu gördüm.
Tabii. Işıl Rüştü Reçber vardı, Emel Müftüoğlu.
Yani birçok ünlünün de e, gittiği, hatta Oktay Kaynarca'nın şarkı söylediği bir düğün.
Çok, çok. Evet, evet.
E, Evet, e, dikkatimi şey çekti, daha doğrusu Emrah'ın dikkatini çekti.
Viral oldu.
Pastayı kendileri süslediler.
Evet.
E, böyle bir akım mı var diye sordu bana.
Yani ya düğünde çok detay var sevgili Esra.
Hı hı.
Öncelikle Turgut Melisa Kıran çiftine mutluluklar diliyoruz hep beraber.
Mutluluklar diliyoruz.
İnanılmaz bir düğündü. Hatta iddia ediyorum, hep deriz ya böyle düğünlere yılın düğünü diye. Bence bu son yılların en iyi düğünü oldu.
Hı hı. Evet.
Hatta bu kadar spor, iş ve cemiyet dünyasının bir araya geldiğinde hep bir şey deriz. Şampiyonlar Ligi, bence bu Şampiyonlar Ligi finali oldu.
Şampiyonlar Ligi gibi. <laughs>
Çok da keyifli,
Evet.
Yani
eğlenceli bir düğün olmuş.
Bakın Oktay Kaynarca
sevgili Serdar.
Evet.
halay bile çekmiş, horon
Evet. Evet.
Evet, ya resmen
tepmiş diyeyim daha doğrusu.
Ali Koç.
bak sevgili Işıl Reçber,
Evet.
Hı hı.
Rüştü. Şimdi e, sevgili Esra, İstanbul'da yapılmayan bir şeyi yaptılar.
Muhteşem süslenmiş yalnız salon.
E, şimdi bu düğünün sahipleri Sayın Tahir Kıran ve Türkan Kıran hanımefendi olunca bütün dostlar düğüne resmen akın etti.
Hı hı.
İki aşamalı da şöyle oldu. İlk nikah yaklaşık iki bin kişiye yakın kişinin katılımıyla Tersane İstanbul'da oldu.
Oo, iki bin kişi.
İnanılmaz. iki bin kişiye yakın Tersane İstanbul'da muhteşem bir organizasyondu. E, ben de davetliydim ama bir sağlık sorunundan dolayı katılamamıştım.
Düğünden sonra yedi yüz kişi de bak yedi yüz kişi de e, Sayın Başkan'ın sahibi olduğu otelde bir yemek düzenlendi. Düğün yemeği ve gece düzenlendi.
Hı hı.
Şimdi iki bin yedi yüz kişiye yakın kişiyi ağırlamak da ancak Kıran ailesine Sayın Tahir Kıran Başkan'a yakışırdı.
Hı hı.
E, şimdi öteki detayı sen mi ver?
Evet, öteki detayı konuşmak istiyorum. Şimdi ilk kez Ali Koç ve Aziz Yıldırım birlikte nikah şahitliği yaptılar.
Evet. Evet.
Yani e, aslında büyük bir savaş içerisinde olup e, televizyonlarda birbirlerine e, bir sürü şeyler söyleyen ikili sonra bir televizyon programında eteklerindeki taşları döktüler. Dediler ki her şey Fenerbahçe için. Gel el ele verelim ve Fenerbahçe'yi birlikte yükseltelim dedi Ali Koç Aziz Yıldırım'a ve sonra aralarında buzlar erimişti ki bunu da nereden anlıyorum? Şu an birlikte bir nikah şahitliği yapmışlar. Ortak bir düğüne gitmişler ve şahit olarak oraya adlarını yazdırmışlar.
Sevgili Esra, e, Sayın Ali Koç Başkan'la e, Sayın Aziz Yıldırım Başkan birçok ünlü nikah şahidi oldular. Ama buradaki ilk şu, o, aynı anda bir nikahta şahitlik yaptılar.
Hı hı. İkisi aynı anda.
Yani burayı bunları bir araya getirmek de ayrı bir... E,
İster misin gerçekten ikisi aynı anda başkan olsun? Neden olmuyor?
<laughs> Öyle bir şans yok.
Niye bir kulübün iki başkanı olmuyor?
Öyle bir şans yok. Yani hiçbir yerde öyle bir şey olmaz hani.
Evet işte ama olmalı ya. Güçler birleşmeli yani.
Güçler birleşmesin bak.
Eğer dava ortaksa güçler niye birleşmesin? Değil mi?
evet, yani tabii ki.
Haksız mıyım?
Zaten o biraz önce bahsettiğin yayında da e, o tarz bir şey oldu. Bir araya gelmiyorlardı.
Evet.
Onlar da neden işte birilerinin lafları onun demediğini ona getirip götürdüler.
Evet, o ona laf taşımıştır, o ona taşımıştır.
Evet, taşıdılar ama
Zaten Ali Koç da dedi ki gel dedi Aziz Yıldırım birlikte.
Uzun zamandır Cavit Çağlar'ı da görmüyorduk bu arada.
Evet, ben de Cavit Çağlar'ı
tabii Cavit abiye de selam. Bu
Gerçekten çok
gördüm orada.
arada e, nikahın önemli isimlerinden biri Sayın Eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar da oradaydı.
Aha. Evet.
Hı hı.
Abdurrahim Albayrak. Yani birçok isim vardı. E, şimdi Melisa Hanım çok başarılı.